Selamlar arkadaşlar, merhabalar. GENÇLERBİRLİĞİ kariyerimizin 4. bölümüyle arkadaşlar karşınızdayız. Çünkü arkadaşlar GENÇLERBİRLİĞİ kariyerimiz çok fazlasıyla izleniyor. Benim umduğum kadar arkadaşlar izleniyor. En azından arkadaşlar güzel güzel izlenmeler oluyor. Arkadaşlar en sonki iki tane yaptığımız maçları biz yenmiştik. Ve yendiğimizden dolayı da sözleşmelerle de alakalı bir gelişmeler olmuştu. Gökten Gürbüz arkadaşlar, Samet Onur, Fıratcan Üzümlü arkadaşlar şey yaptık ama Fıratcan Üzüm bu arada transfer isteği göndermiş. Ve Koita'yla da arkadaşlar da sözleşme imzalamıştık. Arkadaşlar onay sözleşmesi kalmıştı ve bir yıl daha uzattık ve 15 milyon euro da serbest kalma bedelini de koyduk. Bizim için idealdir. Ofise geldiğim zaman ofiste arkadaşlar 9 milyon euromuz var ve ne kadar kardayız? 12,5 arkadaşlar kardayız. Arkadaşlar biz bu hafta oynarız. Transfer dönemini bitiririz. 5. bölümde arkadaşlar altyapı maçlarını oynayacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz adımız üstünde GENÇLERBİRLİĞİ olduğumuzdan dolayı arkadaşlar altyapımıza önem veren bir cami olmak istiyoruz. Ve bu yüzden arkadaşlar altyapı kadrosunu ne kadar iyileştirebilirsek, ne kadar iyi oyuncular gelirse biz buradaki gençler turnuvasından da en az bir, en fazla 2, hatta 3 bile olabilir yani bu kupadan almak istiyoruz arkadaşlar. Gaziantep maçımız arkadaşlar başladı. Burak Yılmaz'ın karşısında da genç bir teknik direktör de var burada. Koita harika kaçtı bu arada. Koita'yı gördük orada. Koita solak. Koita vurdu olmadı ama Onyekuru'nun önünde kaldı ve attık golü arkadaşlar. Dakika 7. Onyekuru'nun forma numarası da 7 arkadaşlar. Bu bir işaret olabilir mi? 3 oynanan maçta 3 gol attık arkadaşlar. Onyekuru o da bıraktı Kazımcan Karataş'a. Kazımcan. Arkada gördü orada Koita'yı. Olmadı. Koita alabilir miyiz o topu? Aldık. Şimdi Onyekuru güzel bir orta ama Kenan Karaman. Orada ya dokundu ya dokunamadı. Vallahi bilmiyorum ben. Tam göremedim. Şimdi Metehan Mimaroğlu. Metehan. Orada bıraktı Koita'ya. Koita'dan da Kenan Karaman'a. Kenan Karaman'ın yanında Koita var. Bıraktık ona. Koita vurdu. Olmadı. Kaleci. Kaleci kurtardı bu kez de. Kazımcan Karataş'ın kafasıyla aldık o topu. Şimdi Kenan Karaman uzaklardan deneyecek. Vurdu. Ama isabetsiz. Arkadaşlar şu anda FC26'dayken profesyonelde oynuyoruz. Ama ben bunu bir sonraki bölümde arkadaşlar dünya klası olarak yapacağım. En azından arkadaşlar biraz daha mücadele geçsin maçlar. Maxim. Maxim. Lungoy. Bayo. Ersin kurtardı orada, bir müdahale vardı ama hakem oyna dedi. Ya şu kaleciyle birlikte elle attığımız paslarda çıkamıyoruz. Of. Of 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 of. Kötü kaydık. Çok tehlikeli noktadan bir pozisyon geldi. Sarı kart mı? Sarı kart.
Gotas. Barajı oyuncu ekle ve çıkar iyi falan diyor. Ha, böyle bilgi veriyor. Arkadaşlar ben kaleciyi bir tık oynattım. Şu açıyı da kapatalım derken evet o açıdan <laughs> geldi zaten. O korneri neden Koita kullandı peki? Onları değiştirmemiz gerekiyor bu arada ya. O atamaları falan değiştirmemiz gerekiyor transfer dönemi kapanınca. Daha doğrusu bir sonraki videoda değiştiririz. Onyekuru önünde kaldı, attık o topu. Koita'nın harika asisti arkadaşlar. Kalecilerin topu sektirmesi yeni bir özellik sanırsam. Çünkü FC25'te bu özellikler yoktu diye hatırlıyorum yani. Olsa bile çok az vardı derken bu arada Ersin Destanoğlu araya girdi ve aldık o topu. Şimdi hızlı bir atağa çıkıyoruz. Dele Başiro. Dele Başiro çok yanlış kişiye verdin ya. Koita'ya atacaktık. Tasra temkinliyiz. Sarı kartımız var. Altı kardeş kapattık açıyı. Derken Ersin nasıl bir gol Ersin o. Ersin nasıl bir gol. Ersin o topu aldı. Şimdi hızlı başlatmak istedi. Kenan Karaman'a attık. Kenan Karaman da bıraktı Onyekuru'ya. Onyekuru o da bıraktı şimdi Koita'nın önüne. Koita o topu aldı. Bir de vuruşu geldi ve 3. 3 oldu. Hızlı bir atakla arkadaşlar. Kontra atakla çıktı. Koita attı golünü. Yarının son anları, son atak. Vallahi gol yemeyelim. Kapattık önünü. Kapatalım. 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 Dışarı attı ve arkadaşlar ilk maçımız. Gaziantep'e karşı arkadaşlar 3-1. Koita'nın golleri ve Onyekuru'nun golleriyle birlikte arkadaşlar harika bir mücadelede galibiyeti aldık. Arkadaşlar Fenerbahçe maçımız var şu anda. Onlar da 9 puan arkadaşlar, biz de 9 puanız. Bizim için çok ama çok önemli bir maç. Eğer üst sıralarda oynamak istiyorsak bizim bu maçı kazanmamız gerekiyor. Ayarlar arkadaşlar, ben buradan profesyonelden arkadaşlar dünya klasını almak istiyorum. Onyekuru maç öncesinde röportaj veriyor. Son maçta 2 gol attın, neler hissediyorsun diye. Onyekuru bu maçın gözdesi sanırsam. İyi duruyor. Onyekuru ile birlikte arkadaşlar bir şeyler yaparız diye düşünüyorum artık. Şöyle de attık Onyekuru'ya. Şimdi Gotas. Yaptırtmayalım. Ay valla. Bak hani gol girdi falan zannettim. Hüseyin Eroğlu bu arada.
İle baskı yapıyorlar. Ön baskıları var. Derken çıkamadık. Gotas'la alamadık. Daha altı kardeş alabilir miyiz? Pereira. Pereira alamadık. Daha altı kardeş. Daha. Olmadı. Kapattığımız açıdan ya. Abi yazıklar olsun ya. Hem Taha var hem orada Ersin var ya. Nasıl gol o? Onyekuru o topun başına gitti. Onyekuru. Şöyle ayak içiyle falsolu. Şöyle bir tık daha havadan açarsak. Şimdi güzel bir orta Gotas. Gotas. Az farkla. Koyti çıkarıp arkadaşlar Niang'ı almak istiyorum. Niang daha hızlı biraz. O yüzden Niang'ı alacağım. Alabilir miyiz? Abi çok top çeviriyor işte bu Fenerbahçe ya. Gerçekten. 2 oldu. Abi çok top çeviriyorlar ki ya. Çok 50 saat top yani çeviriyorlar. Baksana bak şöyle falan full top çeviriyorlar ya. Şimdi Meta Mimaroğlu. Ah. Helal be. Alır mıyız? Nasıl alalım ki bak. Bak nasıl alalım. Bak Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım çıkamadık da. Bak çıkamadık da bak. Fener geldi. Fişimizi çöktü ya. Ne güzel galibiyet serisiyle gidiyorduk ya. Bıraktı şimdi pası Kenan Karaman'a. Kenan uzaklardan vurdu ama Ederson. Ederson. Şimdi Fıratcan Üzüm. Orada alamadık. Şimdi Dele-Bashiru. Dele-Bashiru kaydık. Bak, bak görüyorsunuz mu bak mesela. Yine top çeviriyor bak. Baksana şuna bak. Abi dikine bir pas yok mesela ya. Şuna bak ya. Abi adam karşısına pas atmıyor ya. Yani gerçekten şuna baksana bak. Daha demin hata çıkmıştı zaten. Bak şuna bak ya. Abi adam topu bize atıyor zaten. Bizimkinler hani fazla fiziği de yok, bir şey de yok diye, defansımız da o kadar da iyi değil diye. Adam geliyor topu atıyor, sonra aralara giriyor, bir şeyler yapıyor. Sonra oradan topu alıp çıkıyor. Alamadık orada şimdi Can Coşkun alabilir miyiz? Can yaptırtmayalım. Yaptırtmayalım. Dörde gerek yok.
Baksana şuna ya. Hani adam kalenin dibindeydi, gitti nerelere döndü mesela ya. At şu topu uzaklaştır, maç bitsin. Abi adam kalenin dibindeydi, hala geriye oynuyor ya. Çok saçma bir taktikleri vardı. Full adamlar böyle yapa yapa zaten top onlarda kaldı. Abi gerçekten hiç sinirlenmediğim kadar şu sinirlendim yani FIFA'ya ya. Abi ben bu Gotas'ı göndereceğim bu arada. Adil Demirbağ abi. Adil Demirbağ gel şuraya ya. Gerçekten var ya. Hani sinirlendim ya. Yani gerçekten salak saçma oynadılar ya. Abi Gotas'ı da istemiyorlar ya. Ben Gotas'ı normal serbest bırakacağım. Abi Gotas kaç maçtır kötü oynuyor ya. Abi adamın yanından top geliyor hala. Hala gol yiyor ya. Valla gol yemeyen maç da 5 tane de olmasın zaten. Onu her türlü çıkarıyoruz biz. Arkadaşlar kadro merkezine girdim. Kadro merkezinden arkadaşlar Gotas yeni geldiğinden dolayı büyük bir ihtimalle gitmiyor. Bir bakalım, evet yeni geldiğinden dolayı arkadaşlar gitmiyor. O yüzden ben de serbest bıraktım. Artık yeter yani. Daha yani dayanacak tahammülüm kalmadı ona. Ben bir CM alacağım. Sadece Dilhan Demir'i vereceğim. 450 bin euro. Onlar 440 bin euro istiyorlardı. 260 bin euro mu? Ben kabulüm bu arada. Ben kabulüm. Her türlü ben kabulüm. Burada Gökdeniz Gürpüz'ü arkadaşlar bir olarak alacağım. Çünkü arkadaşlar fiyat olarak çok çok iyi. 260 bin euroya alıyoruz. Arkadaşlar ben bir Atuesta'nın serbest kalma bedelini ödedim. 8300 oluyormuş arkadaşlar. Ben 9000 vereceğim. Hatta 10.000 vereyim. Yani kaçmasınlar daha doğrusu. Burada 10.000 euro verince Atuesta'ya maaş hakaret gibi dedi ya. Ya zaten o kadar alıyorsun. Arkadaşlar harika bir oyuncu. Bak harika bir oyuncu. Ama kulübe daha yeni katılmış. Sadece kiralayabiliyoruz. O yüzden arkadaşlar ben satın alma opsiyonu yapmak istedim ama kiralık istediler. Sadece kiralık istediler. O zaman 2 yıllık ben kiralık istiyorum. Ya ona da 1 yıl dediler. Hocam olmaz ama böyle şeyler ya. Maaşını da arkadaşlar %50-50 karşılarız dedim. Kaç tane oyuncuya baktık ve bütün hepsi arkadaşlar böyle söylüyor. Daha yeni katıldık, ettik falan filan diyor. Şimdi Roma'dan arkadaşlar Eduard Bov'u arkadaşlar almaya çalışıyoruz. %50-50 arkadaşlar anlaştık. Arkadaşlar Job Bellingham'ı ben almak istiyorum. Bakın Job Bellingham'ı ben almak istiyorum. Jude'un kardeşini ben arkadaşlar buraya getirmek istiyorum. GENÇLERBİRLİĞİ için arkadaşlar da güzel bir transfer olur diye düşünüyorum ve %50-50'ye de anlaştık. Kim reddetti? Job Bellingham reddetmiş. Matheus Amago reddetmiş. Arkadaşlar Edward Bow geliyor. İtalya'dan, Roma'nın sokaklarından bak bir transfer geliyor. Tamam bak. Karşınızda. Bak Edward Bow. Bak bu çocuk çok fenasal bir çocuk bak. Bak size öyle söyleyeyim. Edward Bow arkadaşlar aldık.
Tonya. Özür dileriz. Vallahi özür dileriz. Yani yapacak bir şeyimiz yok ama. Arkadaşlar ben Kenan Karaman'ı göndermeyi düşünüyorum bu arada ya. Yani gerçekten oraya bir MDO transferi yapıp MDO transferiyle birlikte mi yapsak diye düşünüyorum yani. Aklımda çok çelişkili yani bir sorun şu anda o. Kenan Karaman. Geldiğinden beri 4 maçta 0 gol 0 asist. 7 ortalamayla oynuyor ama Allah bilemiyorum ya. Ben Kenan Karaman artı 2 milyon eklemek istiyorum. 3.550 dediler. Ben kabulüm ya. Ben kabulüm, yine de alacağım. Kenan Karaman'la arkadaşlar olacak gibi değil çünkü. Rotasyon dedik ama istemedi ya. En azından Dele-Bashiru yedeklerde olur şu anda. 13.000 euro verdik ve kabul ettiler. Arkadaşlar bir transfer daha geldi. Bir transfer daha geldi arkadaşlar. Belki bir iki kişiyi gönderebiliriz serbest kalma bedelini ödeyerek ama bilmiyorum. Ama bilmiyorum. Şu anda bir tekrardan bir kadroya bakacağım ve kadroya baktıktan sonrasında bunu söyleyebilirim anca. Bu transfer listesine koyduk ama ben buradan Dengle'den arkadaşlar stoper yapacağım. Ben ve transfer listesinden ne çıkaracağım? Dele-Bashiru'ya bir bakacağım. Eğer ofansif orta saha eğer öyle bir şey olabiliyorsa. Olabiliyormuş. Güzel arkadaşlar, bizim için güzel bir şey oldu. Tamamdır arkadaşlar, bir sıkıntımız yok diye görünüyor şu anda. Arkadaşlar Koita forvette, Onyekuru sol kanadımızda, Mete Mimaroğlu sağ kanadımızda, Dele-Bashiru burada olacak. Kenan Karaman şu anda istatistiksel olarak hiçbir şey yapamadığından dolayı 4 maçta. O yüzden arkadaşlar ben Dele-Bashiru'yu buraya koydum. Ve ayrıca de ofansif orta saha olarak da yapıyorum ve hızı da 77. Arkadaşlar 4 Baba burada, Abrego burada olacak. Ta6 kardeş Adil Demirbay aldık arkadaşlar. Gotas'ın sözleşmesini feshettik. Pereira burada arkadaşlar. Kazımcan Karataş ve Ersin Destanoğlu arkadaşlar. Son olarak kadromuz bu şekilde. O zaman bir sonraki bölümde arkadaşlar görüşmek üzere. Aşağıdan beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da sevinirim.